Arkadaşlar görüntü net mi? Onunla başlayayım. Ondan sonra kısa bir bilgilendirme yapacağım. Herkese iyi geceler. Merhabalar. İyi geceler. Net. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, arkadaşlar bilginiz olsun. Ben e, saatlerden beri e, en azından yaptığım paylaşımda göstereyim. E, kimsenin hakkı hukuku kalmasın üstünde. Şimdi e, ilk başta arkadaşlardan bilgi alarak e, şöyle bir şey paylaştım. Ahmet Yakut Official'da kimseden gizlim saklım yok. Hani e, sizden çok bugün mesaj geldi. Yok o bunu paylaşmış, şu bunu paylaşmış diye. E, saat e, dört Ağustos iki bin yirmi dört saat sıfır on beş itibariyle e, bilgilendirme diye şey yaptım, uyarı yaptım. En azından buradan da e, söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, bu alana dikkat etmemiz gerek. Ege Denizi, Sakız Adası ve Çeşme Güney açıkları maksimum beş nokta bir büyüklüğü olarak bir deprem ilerleyen günlerde yaşanabilir. Onun öncesinde küçük küçük e, mikro depremler oluyor bölgede. E, ayrıca data verileri de işte e, saniye saniyesine izleniyor. O yüzden e, özellikle Ege açıkları e, ve dediğim gibi Sakız Adası güneyi ve Çeşme açıkları, şu özellikle şu bölge, e, bir dakika göstereceğim. Özellikle şu bölge arkadaşlar dikkat etmek lazım. E, tabii e, en doğrusunu bilen Allah. Ama Bursalık, işte Marmaralık, e, bir kez daha söyleyeyim. E, bir şey yok, bir şey beklemiyorum. E, emin olmadan ya da elimdeki veriler e, net olmadan hani kimse bir şey deme ya da e, birisinin e, verdiği ettiği bir şeyi e, teyit etme derdinde de değilim. Herkes kendi e, özgür hür iradesiyle bir şeyler yazıyor ediyor. E, Aykarya, evet Aykarya e, adasıyla e, Sakız Adası'nın arası, yani Çeşme açıkları. Özellikle şu bölgenin güneyi, e, bir kez daha söyleyeyim. E, ben deniz içinde bekliyorum. Deniz açıklarını bekliyorum. Tabii ki bu e, benim çıkardığım değer. Bir kez daha göstereyim. Saat e, sıfır on beş e, itibariyle paylaştığım e, bir paylaşımdı. Buradan da en azından herkesle paylaşayım. E, bu gece ben sabahçıyım. E, nöbetteyim. E, bu verilerle alakalı. E, en azından sizlere de bilgi vereyim dedim. Anı anına e, bölgesel pardon tüm verilerini e, sizlerle paylaşacağım. Ya Kuşadası'nın etkisi olur mu olmaz mı? Şimdi açıkta olacağı için bir şey diyemem Erman. Yani ben e, böyle söyleyeyim. Hani yakın olmayacağı en azından belli. Uzakta olacağı için. Şu bölgede olacağı için. Yalova Düzce Bolu hocam. Ya ben eh, bakın arkadaşlar, başkası şunu paylaşmış, böyle demiş, şöyle demiş. Beni bağlamaz ama ben şu an sadece gördüğüm yeri, aldığım veriyi sizlerle paylaşıyorum. Ben İzmir açıkları, özellikle e, Sakız Adası, Çeşme Güneyi, şu bölge açıklarını e, söylüyorum. Tsunami'lik bir durum yok. E, maksimum beş nokta bir. Misal vereyim, dört nokta dokuz olur, dört nokta yedi olur ama beş nokta biri bir geçecek. E, bir deprem beklemiyorum. E, bunu söyleyeyim. E, herkese e, araştırmasında bol hani şans mı dileyim, e, zihin açıklığı mı dileyim, onu bilemem. Ama başkası şunu demiş, bunu demiş. Bana lütfen gelip de buralarda sormayın. E, en azından böyle söyleyeyim. Belki yirmi tane ufak e, Deler Çeşme'de hocam var mı? Estağfurullah. Ovacık ve Malatya hakkında az önce e, değil, daha öncesi canlı yayınlarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu saatte kusura bakmayın, kimseye amacım e, hani tedirgin etmek değil, e, kaygılandırmak değil. Ama nerede, ne zaman, neyi görsem, gece de olsa, gündüz de olsa paylaşım yapmak adına en azından kimsenin hakkı üstünde kalmamasın, kalmasın diye orada nasıl arkadaşlarla resmi olarak paylaştıysam burada da en azından sizlere bilgilendireyim. Şu bölgeye dikkat etmek lazım ilerleyen günler için. dört nokta yedi dört nokta sekiz gibi bir şey çıkıyordu bende ama beş nokta biri geçecek bir deprem beklemem. Ha, İzmir'e bir şey yapar mı? Kuşadası hisseder mi? Eder mi? Etmez mi? Az çok açıklarda ne kadar deprem olsa ne kadar hissediyorsanız o kadar hissedersiniz diyeyim. Tamam. Diyeceğim bunlar. Ee, Allah razı olsun herkesten. Ee, ben fazla da uzun tutmayayım. Sonuçta bir e, uyarı mahiyetinde bir yayın. E, olur olmaz. Her şeyi zaman gösterecek. Zamanı sahibi yerden gösterecek. Ben üstüme düşen vazifeyi yapayım. En azından uyarıcı vazifesini. E, gerisi de takdir ilahi en doğrusunu bilendir. E, hoşça kalın, sağlıkla kalın. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar.